Ne düşünüyorsunuz? Ekonomi nasıl sizce?
Ekonomi ne hakkında ne düşüneceğim ki? Türkiye'nin anasını ağlatmışlar.
Ha işte abi ya.
Neden abi?
Şimdiki bu gençlerin hali şimdi bak, şu anda bu röportajı yapmak zorunda değil.
Ha. Bir ha, gezmem lazım, tozmam lazım.
Şu anda bunun huzura, mutluluğa, ge- gezme, tozma değil de mesela bilgiye ihtiyacı olması lazım. Sen halkını savunmadıktan sonra, halkını sevmedikten sonra sen öyle diktatör olamazsın. Diktatör ne, ol- ne olur biliyor musun? Halkını sever, sayar, kanat açar, on, yürür, önde yürür. Her nefesi olsun canını verir. Halkı onda her zaman yanında olur. E ama sen halkı resmen yanlış anlama tecavüz ediyorsun.
Ekonomiden memnun değiliz. Kim memnun?
Neden memnun değilsiniz?
Çünkü bu yaşam altında misal biz bir kıyafet almak istiyoruz, bir yemek almak istiyorum veya dışarıdan bir yerden yemek yemek istiyorum. Bu sadece yani dışarıda yemekle alakalı değil. Evimin içinde ben belki kuru bakliyat alamıyorum ya. Neden mi böyle? Baştakiler yani ben e, birine oy veriyorum veya vermiyorum demiyorum. Baştaki insan hiç kimseye iyi bir şekilde davranmıyor. Hep kendi menfaatine davranıyor. Herkes diyor ki dolarlarınızı e, Türk lirasına çevirin, çevirin, çevirin. Ve kendi daha yeni e, yedi yüz elli milyondan fazla doları çıktı. Bozdurulmayan.
Şimdi bana bu ülkede düzgün giden tek bir şey söyle. Var mı? Ekonomimiz iyi mi? Hayır. Eğitim sistemimiz iyi mi? Ben mesela stilist olmak istiyorum ama ben zorla matematik görüyorum. Hadi tamam, matematik temel. Ama ben niye trigonometri görüyorum? Benim amacım başka. Sanat dalıyla ilgileniyorum ama ülkede sanata dair saygı yok.
Ben hiç memnun değilim.
Neden değilsiniz? Buyurun anlatın.
Ya ben memnun değilim. Neden memnun değilim? Yani yani rahat yaşam yok artık. Hani diyorlar ya cep telefonu. Cep, ya cep telefonu ne herkes yani ihtiyaç ya. Yani şu an ben biraz sinirliyim. Neden sinirliyim? Dünkü şeyinden sinirliyim. Ben de benim de mahkemem var. Onu yaptıkları için hani rahat yaşıyorlar. Biz onlar gibi rahat değiliz.